Bebeklerim, hepiniz tekrardan kanalımıza ve yeni videomuza hoş geldiniz. Işık kızına bir video çekeceğiz çünkü zamanım çok az. Yine lip gloss'tu başlayacağım. Koruyucu artık sabahlara bitmiştir. Lip gloss zamanı başladı. Videomuzun adı. <laughs> Bir dakika. Bir dakika dur. Bugün sizlerle birlikte ama yani <laughs> bugün sizlerle birlikte abimin doğum gününü kutlarken yaptığım makyaj yapacağız. Bugün ya da yarın ikisinden <laughs> biri. Artık hangisi kim oraya gidecek ama olsun. Bugün birazcık fazla konumuz var. Ama abimin doğum gününden alakasız şekilde. Şimdi şöyle hangisinden <laughs> başlayacağım? Ne yazık ki eğitimlerim bitti. Yani bitmedi de yani şu andan itibaren artık böyle parça parça eğitimlere gideceğim. Dün gece saat 3'te yattım. Neden? Çünkü ben birden girdiğim için tabii mağazaya. Ben girerken bunlar zaten bir eğitim alıyorlarmış. Benim de bir tane evrağım eksik ama şöyle hani zorunlulukmuş. Haberim yok. O yüzden yapmadım. Şimdi bunu birçok kişi yapmamış. Hijyen belgesi. Onun sınavına gireceğim gün benim 10 gündür gittiğim dersin sınavı da vardı. Dedim ki ne yapacağım ben şimdi? Daha sonradan şey oldu. Hijyen sınavının telefondan da yapılabildiğini öğrendik. Dedik ki oh ışık. Işık kendine gel ışık. Dedik ki o zaman hepimiz bilgisayardan yani telefon üzerinden yapalım. Ama sorun şurada. Bir sisteme giriş kısmı gerçekten 2 günümüzü aldı. Yani çok basit ama çok karmaşık olduğu için ve hani bilen kişiler de oldukça az olduğundan asla nereden gideceğimizi bilemedik. Daha sonrasında ben derslerimin hepsini aldım. Sadece soruları çözme kısmım kaldı. Ama sonra şurada girdiğim sınavlar da iptal oldu birdenbire. Ve hani bir tane zaten alıştırmalı sorusu 70 tane falan. Kaç dakika düşünün yani. Neredeyse bir saat falan gidiyordu. İki tanesini yapmıştım ama sıfırlamış, bir daha yaptım. Dün akşam derslerin hepsine girip de en baştan bütün soruları çözmek zorunda kaldım. Saat 12'den 3.30-4'e kadar onunla uğraştım ama sınavdan bir tane soru yüzünden kaldım ve şu anda bir daha sisteme yani aynı sınava giremiyorum. Nasıl olacak ne olacak hiçbir fikrim de yok ama kaldım ve ne yapacağımı da bilmiyorum. O kadar çok her şey böyle kim vurduya gitti gibi bir şey oldu ki. Başkaları da kalmış. <laughs> Yani kalan kaldı bu sınavdan. Anlam veremiyorum ne yapacağımı. Sistemsizlik şu anda sıkıntı bende. Çünkü hepsine aynı anda girmem istendi birden. Ve imkansız bir şey diyeceğim. Alnıma ne oldu? <laughs> 2 gün sadece aynaya bakmadım, her yerde sivilce var. Siz şaka mısınız? Şu an gerçekten her yerimde sivilce var. Diğer konumuza hemen gelmek istiyorum. Tabii ki de yabani. Artık yabaniye <laughs> gelmek istiyorum. Şimdi şöyle, ben bu haftaki bölümü gerçekten bir beğendim ama beğenmedim. Yani çoğunluğu beğenmedim. %60'lığı gerçekten beğenemedim. Yani oyunculuklar desen olmamış. Gerçekten hani şöyle. Şimdi Alaz'la Asi bir yerde kaldı ya hani. Orada resmen bunları sanki şey demişler gibi hani şu kadarcık dakikanız var. Bu kadarcık dakikaya her şeyi sığdırın.
Alaz'ın o şeyi mesela ruhunda açtığım yaralar için özür dilerim. O cümleyi patır patır dökmesi ama duyguyu hissedemedim. Çok pat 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 diye döktü yani. Duyguyu sıfır hissettim. Şeye çok üzülecek gibi hissetmiştim ama çok şükür onlarla çok kötü oynadığı için hiç üzülemedim. Hani şey vardı ya, sensiz yaşayamadığım gibi sensiz de ölemiyormuşum cümlesi. Yaman onu Rüya'ya söyledi ve hiç üzülmedim. Çünkü çok kötü söyledi yani. Sıfır duygu ve zaten Rüya'nın ya Simay mıydı neydi o kız, Allah aşkına oynuyorsan oyna, oynamıyorsan da defol git ya. Seni sevdiğin, aşık olduğun adam ölmüş. Bak ölmüş haberini aldın. Hadi inanmamak farklıdır. Ona da bir duygu gösterirsin ama çok kötüsün ya. Bak çok kötü oynuyorsun gerçekten. Allah aşkına nasıl bir oyuncusuzluk ya. O kadar beğenmedim ki oynamasını. Sürekli bir kıskançlık modunda devamlı devamlı. Ayrıca Asi'nin hastane sahnesinin olmaması sinirlerimizi zıplattı. Çünkü zaten biz biliyorsunuz ki aylardır Asi'ye bir şey olsun Alaz çıldırsın diyorduk. Yani neden <laughs> abi, neden? Allah aşkına siz mal mısınız? Aa, artık ben bu dizi için asla heyecanlanamıyorum. Bakın aşırı heyecanlanan bir insanım, artık sıfır heyecan. Sıfır yani, yok. Yeni bölüm fragmanını izledim. Hiç de beğenmedim. Gerçekten hiç beğenmedim. Zaten ilk fragmanda da Rüya ile Yaman'ı vermiştiniz. Şimdi bir vermeyin. Bir Asiye Alaz ya da Cesur Çağla. Hani artık bir onları görün. İnşallah. <laughs> Geliyor. İnşallah bu hafta Rojber'den bir Aslas selfie'si gelir. Gelmezse profesyonelliğinizden gerçekten yani şüphe duyacağım artık. Yani tamam, gerçek hayatta ilişkilerinizde sıkıntılar yaşayabilirsiniz. Hani herkes <laughs> yaşıyor, nasıl satayım. Yaşamayan var mı? Yok. Ama yani bunu böyle bir şey yansıtmak neden? Gerçekten yansıtmayın artık lütfen bakın. Biz dizi izliyoruz ve dinlemeye devam etmek istiyoruz ama sizin fanlarınızın kitlesi çok fazla büyük. Sevgisi de çok fazla büyük. Kişilerin sayısı da oldukça fazla büyük. Ve zaten reytingin %60-70'ini getiren tarafında Aslas fanları olduğunu biliyoruz. Bu artık inkar edilemez bir şey. Çünkü Rüya'nın zamanında reytingler belliydi. Aslas'ın zamanında reytingler belliydi. Hani artık bunu inkar edemeyiz. Buna rağmen sırf Bertan'ın özel hayatında sıkıntı vardı diye Aslas paylaşılmaması o bence hoş değil. <laughs> Gerçekten sıfır hoşluk. Biz Rojberci değiliz. Biz Aslascıyız. Tamam, Rojber'in de olmasını çok isteyenler var. Öyle ergenler dolu ama daha çok kitle Aslasçı kitle hani. Bu kitleyi lütfen görmezden gelmeyin. Rojber kısmı. Yani ben fragmanı hiç beğenmedim. Geçen haftaki bölümün %30'unu beğendim. Ama gene şeyini beğenmedim. Bu arada yeni gelen polis Elif olan karakteri beğendim.
<laughs> O kızı beğendim. Yani bu arada gerçekten hani Rüya ve Yaman arasında onu sokmak bence manasız olur. Gerçekten Rüya'dan daha çok Elif'i çok isterim. Aşırı isterim çünkü Rüya yapmacıklıkla zirve yaptı. Çünkü Simay da zaten oynayamadığı için hani Simay gerçekten bana göre oyunculukta şu an sıfırda. Tam bu bir şeyi vardı ya hani Zalim İstanbul'da falan bence bayağı iyiydi. Ama bu dizi, bu karakter onun bir karakter değil. Bu karakter böyle daha çok böyle prensesimsi ama böyle hani kaostan da beslenen bir tip değil ki yani her olayı kendine çeken bir tip ve itici gözüküyor. Yani Rüya mı itici yoksa Simay mı itici <laughs> hala daha karar veremedim ama sanırım ikisi de itici. Şey de deniyor bu arada. Bundan da sonrasında Alaz ve Asi geri planda tutma gibi bir durum varmış. Eğer öyle bir şey yaparlarsa bu sefer gerçekten birçok fan affetmez ve diziyi izlemeyi bırakır. Bakın biz size muhtaç değiliz. Siz bize muhtaçsınız. Çünkü zaten her türlü dizi çıkıyor. Yani bu tarz dizi ben daha önceden görmüştüm. Aslas gibi bir çift de daha önceden görmüştüm. Benzerini de gördüm. Yani çıkınca çıkıyor, anladınız mı? Biz değil ama siz bize muhtaçsınız. Bunu Aslazcılara ya da Rojber'e ya da Simai'ye falan filan söylemiyorum. Direkt diziyi yazan kişilere söylüyorum ve yapımcıya. Diziyi yazanlara. Biz şu an karakterlerden memnun değiliz. Karakterlerin gidişatından. Evet, Alaz güzel bir karakter değişimi yaptı. Ama son bölüm gerçekten hoşuma gitmedi. Sıfır yani. 10 dakikayı vermişsiniz. Şu 10 dakikayı sığdırın ne sığdırabiliyorsunuz gibi bir şey. Rojber'in oyunu çok... Rojber değil bir dakika. Rojbin. Rojbin miydi? <laughs> Gitti pardon. Onun oyunculuğundan bayıldım. Kız gerçekten bıçaklanmış gibi takıldı. Çok iyi takıldı. Ben şu an ne sürsem far olarak diye düşünüyorum. Hiç düşünemeyeceğim çünkü zamanım da yok. Hani bir zamanım yok ki benim şu anda. Pastayı zaten oradan almayı planlıyorum. Ha dur dur şey de söyleyeyim bari gelmişken. Dün son 10 günlük eğitimin sonuna gittik arkadaşlar. Daha sonra evlenmeyi düşünen insanlar varmış. İnsanlar. <laughs> Evlenmeyi düşünen arkadaşlarımız varmış. Tamam mı? Gelinlik bakmaya gittik. Beğenmedim, sıfır. Ekstra abiye bakayım dedim. Abi nesiniz ya? Yok bak. <laughs> Gerçekten yok. Bir tanesini gördüm. Evet çok güzeldi ama pullu pullu. Ben onu ne yapayım? Pullu palet ne? Gelin ben miyim sanki? Gene de 3 tanesinde karar kıldım. 3 ya da 4 tanesinde. Gerçekten almaya gittiğimde deneyerek alacağım. Dün 2 tanesini denedim. Çekmedim. Bir tanesinin arkası çok açık. Ben sırt dekoltesi yerine göğüs dekoltesini daha çok seviyorum. Yani şöyle bir dekolte açıyorlar. Şuraya bir tane ten rengimsi, yani onun renginde bir ince tül koyuyorlar.
Neden? O kadar itici geliyor ki bana. O tarz hiç sevmiyorum yani. Giyiyorsan tam giy, giymiyorsan da hiç giyme. Dün ekstra bir soğudum bu arada. Evlilik toşkundan. Yani tam ısınıyorum. Sonra böyle gerginlikleri görüyorum ve hemen vazgeçiyorum. Bu arada gerçekten çok zor bir şey. Patron Çelem'e dün mesaj attım. Karşıyaka'da arkadaşlar bir tane gelinlik gördüm. Benlik değil. Çünkü uzun bir gelinlik. Ben miniciyim biliyorsunuz. Hemen mesaj attım ve fiyatı da çok efsane uygundu. 5000 lira. Şu devirde gelinlik. İnanılmazdı. Normalde ben bugün sabahçıydım. Yarın izinliydim. Dün vardiyayı değiştirmişler. Yarın aracıyım. Bugün de izinliyim. Ve abim de yarın izinli. Çok güzel oldu. Çok geç yatıp erken kalkmama rağmen uykum fazla yok. 16 dakika geçti. Ben şu an sıçışlardayım. Gerçekten. Çok kötü şu an zamanlama. Neyse halledeceğiz, dur. Hemen şunu söylemek istiyorum. Bir dakika, şu an aklıma geldi. Kim yaptı? Yani kim dedi ki hoca bilmiyorum. Ama şöyle bir yanlışlık var. Bilgi yanlışlığı. Yabani dizisi 2 hafta önceden gitmiyor. Yabani dizisi sadece bir hafta. Yani şöyle bugün 30'u, bugün ya da yarın diğer haftanın bölümünün başlangıcı çekilecek. Neden herkes, yani birçok kişi 2 hafta önceden gidiyormuş gibi davranıyor? Hayır. Asla öyle bir şey yok. Bir hafta aralıklarla gidiliyor. Yani dün bu haftanın bölümünün son bölümü, son sahnelerinin çekilmiş olması gerekiyordu. Ki zaten genelde diziler öyle çok fazla bir stok biriktiremezler. Biriktiremiyorlar. Yabani dizisinde de öyle bir durum yok. Bir hafta. Yani o hafta çekiliyor. Biz çekileni direkt o hafta izliyoruz. Bu gerçekten bilgi yanlışını kim ortaya attı? 2-3 haftadır çok dikkatimi çekiyor. <sighs> Yoruldum. Alnımdaki sivilceler, sivilce izleri. Şunu süreceğim ve goodbye. Bu arada gittiğim dersin sınavından 97,5 aldım. 97,5 muydu, 98,5 muydu? Yani sadece bir tane sorum yanlış. Ve sıfır bilgiyle. Nasıl oldu diye <laughs> sormayın. <laughs> Bilenler biliyor. <laughs> Ne de güzel ruj süremedim şu anda. Şu an çok kötü sürdüm. Ama umurumda değil. Kaşımızı sadece tarıyoruz. Ve bu hafta ehliyet kursum da başlıyor. Gerçi başlamıştı 2 hafta öncesinden de. Yol git gel ekstra oraya git asla yapamazdım. Bebeklerim. Abimin doğum gününü kutlamaya giderken yaptığım makyajın burada sonuna gelmiş bulunmaktayız. Umarım keyifle izlemişsinizdir. Hepinizi çok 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 seviyorum. Sevdiklerinizle birlikte sağlıklı, mutlu, huzurlu günler diliyorum. Bedenen ve ruhen olacak şekilde hepinizi kocaman öpüyorum. Hoşçakalın. Kendinize iyi bakın.